Merhabalar. Geçen videoda Osmanlı oynadık ve biraz kaybettik. Şimdi daha da kaybetmek için Bizans oynayacağız. Yıl 1440 yani ama Bizans oynayacağız. Yıl 1400 yıl 1444. Kötü bir durumdayız. Yapacağız bir şeyler. Şimdi öncelikle bunu öğrendim bu arada. Bu şeymiş. Mesela bu dini. Bunlar soylular. Bunlar da aristokratlar. Bunların dini toprakları olanları böyle. Soyluların bu kadar toprağı var. Aristokratların bu kadar var. Benim bu kadar var. Hani benim kral olarak toprağım papazlarımdan daha az. O yüzden abi aramızı hem bunlarla iyi tutacağız hem de topraklarımızı kendi alanımıza arttırıp meşruluk yaratacağız. Şimdi öncelikle bu sıkıcı yerleri atlayalım. Ben burayı hızlandırıyorum. 1, 2, 3. Şimdi aristokratların toprağı neredeyse yok. O yüzden onlara biraz toprak vermekten kaçınmam ya. Şöyle mesela. Yani maksat şu papazların toprağını almak ya. Papazlar ve abi soylular çok sıkıntı çıkaracak bana. Ben ondan korkuyorum. Yoksa sıkıntı yok yani. İsterlerse bütün ülkeyi aslında neredeyse kaybedecekler. Bitti. Böyle yaptım. Şöyle şunları getir. Şimdi hatta 3 tane başarımız açıldı. Al bunu. Bunu da al. Tamam. Ha, prestijimiz neredeyse yok. O yüzden prestij şeymiş. Hani ne kadar taşacaklısın. Bakalım mesela Fatih'e. Millet bize çok az saygı duyuyor. Onu nasıl çözeceğiz bilmiyorum. Ekonomik olarak kötüyüz. Onu çözememiş değilim. Bu arada Corruption full yapalım. Yolsuzluk bu da. Abi ekonomiyi nasıl düzelteceğimizi hiç bilmiyorum ya. Şöyle, şöyle biraz donanma bastım. Bize para lazım. Ha, şimdi bir dakika. Sırbistan'la aramızı iyi tutmamız lazım. Niye? Çünkü savaşta bize yardım edecek tam olarak kimse yok. Bir de Sırbistan'ın bir tane komutanı var. Nerede lan o? Onu Bitikoğlu'ndan gördüm. Abi merhaba. Ya komutanı varmış bir tane. Onun komutanıyla buraları işgal edeceğiz. Mesela bunu ben okuyacağım abi. Size çevireceğim bir dakika. Artık böyle abi okuyarak. Diyor ki Papa diyor yardım eder de diyor. Bizimki diyor Papa'ya siktir çekiyor. Bizimkinin arkasında mıyız? Yoksa Papayla aramızı iyi tuttuk abi. Hani yardım etsin bize. Maksat o. Yoksa sikeyim Papayı, bana ne Papa'dan. Papa merhaba. Aramız iyi değil mi? Eyvallah. Aramız biraz daha iyi olsun ya hadi. Düşmanlarımız Karaman, Genoa. Genoa kim? Genoa bu mu? Bu kim amına koyayım? Moldova. Ya siktir. Moldova benim niye düşmanım ya? Hayır, Moldova düşmanı falan değil. Bizim düşmanımız kim biliyor musunuz? Dur. Boş ver orayı ellemek, anlamadım ya. Şimdi bizim 10.000 kişilik bir manpower'ımız var. Bunu nasıl yükselteceğiz bilmiyorum. Ne olur güzel komutan gelsin. Ne olur güzel komutan gelsin. Ne olur güzel komutan gelsin. Güzel donanma, güzel donanma, güzel donanma. Ya bu da mı böyle? Orada ver abi. Bizim donanma nerede ya? Donanma buradaymış. Asker basamıyoruz ya maalesef. Hakkımız olan topraklar buralar abi. Buraları aldık mı okayız. Ya zaten buralar günümüz Yunanistan sınırları. Ticaretimiz kötü ya. Sadece buradan giriş var. Aa, bir şey oldu. Ha diyor ki birader donanma kötü, komşulardan destek alak mı? Alalım, alalım ya, siktir git. Hani şuna karşı, Ottoman'a karşı bir sıkıntımız olabilir abi. Aa yes. Abi Sırbistan'la dostuz. Papalık da iyiyiz. Papalık da iyiyiz. Bu kim bilmiyor. Bununla dostluk yapak abi. Abi kim, herkese dost olabiliriz ya şu anda.
Ben herkese açayım. Ortodoks kardeşler, bir yok mu ya bir yardım? Ayıpsınız ha. Amınıza koyayım. Bana yardım etmiyorsunuz ya, amınıza koyayım. Sırbistan'da evlilik teklifi. Hayır. Evlilikte kabul edeceğim yer Papa abi. O da hiç yardımcı olmuyor bana yani. Sağ olsun. Aha. Buralarda hak sahibi olduk. Güzel. Abi bizim komutanın kötülük şaka mı ya? Bu ne amına koyayım? Yeni komutan. Abi aynısı geldi ya. Aynısı geldi. Hatta daha kötüsü geldi. Yok lan bu daha iyiymiş, dur. Öbürü de güzel de bu da güzel abi. Papa ne haber? Çok az kalmış Papa'yla dost olmamıza. Bir de Hungary, Bulgar yok, Hungary ne oluyor lan? Macarlarla da bir dost olak mı ya? Hani anladık şeysin de birader, hani bir dost olalım ya. Ne diyorsun o işe? Ya Katoliksin de Ortodoks, hani aynı diniz. Aynı din, aynı mezhep. Ya mezhep farklı, din aynı. Ne demiş Hazreti İsa? Ne bileyim ben, şey demiştir. Yani umarım demiştir. Papa dost olsak Papa'yla niye? Aa Papa. Aramız niye bozuldu? Aa aramız bozuldu Papa'yla ya. Amına kodum papası. Abi adama hediye göndereceğim, onu da gönderemiyorum ya valla. Şu anda dostlarımız Sırbistan. Bu kim lan? Ha bir de bu. 5 8 8. 21K'lık ordumuz var. Osmanlı ne alemde ya? Osmanlı'nın durumlar iyi Osmanlı'nın ya. Götümüzü sikecek birazdan, onu bekliyorum ben. Ya Papa'yla aramız niye bozuldu hala anlamadım onu ya. Şu an düzeliyor da anlam veremiyorum. Ha buralar Müslümanlaşıyor ama kötü iş abi bu. Macarlarla bir de Papa'yla dost olduk mu? Yok bizden iyisi. Kalsın. Abi ben şey istiyorum ya. Papa'yla dost olalım. Bir de evlilik tutturalım. Var ya ananız. Fena bir şey oluruz. Ne bu? 50 tane administrative power verdi sağ olsun. Eyvallah reis. Kullan ya administrative power'ı. Hiçbir sikim yaramıyor zaten. Anladığım kadarıyla. 50 military power. Hadi. Ya anayın ama. Ya kendimi geçiremiyorum ya. Böyle böyle artacak abi. Rahat kal. Rahat. Ne oluyor? İsyan var. Prestijimiz artsın. Bak iyi ki onu almışız abi bu arada. Görüyorsunuz mu ya beyler? Benim ülke iyi ya. Hadi benim ülkeye gelin. Yardıma ama. Bunu okumam lazım ya. Burada bir şey var. Osmanlı'ya savaş açacaklar. Destek lazım diyor. Verelim abi. 150 military power gidiyor ama ya. Öyle bir destek verdik ya. Amına koyayım, askeri şeyin yarısı gitti. Papa bak destek de verdim. Vallahi bana yardım etmezsen biraz daha ananı bacını. Ha Theodora'yı ben kendime şey aldım. Dost aldım. Güzel. Beğendim o işi. Theodor'un da 5K'lık ordusu var. Tamam. Ordu yükseliyor ya. Dostları sağ olsun. Polonyalarımız nasıl? Çekecek kadar değil. Ya bu nasıl olan amına koyayım? Abi ben 54 yaşındayım, ona 42 yaşında. Bu ne oğlum? <laughs> Aa. Aa bu ne? Dur bunu okumam lazım. Abi hala mı ya? Hala mı ya? Papayla nasıl aramız? Papayla çok az kalmış. Hadi lan. Hadi be. Lan yok mu? Gönderemiz bir hediye mi diye bir şey. Bir deneyeceğim ya. Denemekten zarar gelmez usta. Hungary önemli abi ya. Hediye gönderemiyoruz. Orada alak bari. Paralı asker. Kim bunlar? Athena ile yapak abi. Artık evdeyiz. Tuz krizi mi? Ya tuzun krizi mi oldu? Vay vay vay. Aha. Yes be. Görüyor musun? He? Amına kodum. Papa bile kabul etti benim isteğimi. Sen kabul et beni. Ananı. Papayla da dostuz artık. Hani gelen gelsin. Gelen gelsin abi. Papayla da dostuz. Uy.
Kendimize koyduk abi. Güzel güzel. Komutanımız iyi bu arada. Komutan bayağı iyi. Komutanımız iyi. Ekonomi nasıl? Ekonomi sıçıyor mu? Evet. Nasıl hala kabul etmiyor ya? Nasıl ya? Allah'ım. Papada niye kalsın dedim abi, aramıza iyileşeceğimizi başka birini bulduğunda anında çekeceğim bu arada. Oğlum benim kaç tane karımdan var lan? 56 yaşındayım, 19 yaşında karım var. Lan ben nasıl bir biçim ya? Korna çaldı biri. Yanlarla götten yedim ya. Tüh. Yok mu ya ben de Memlük ne haber? Anayın abi savaşsam hiçbiri gelmiyor ya. Şaka gibi cidden. Sen bize hala dost olmuyorsun değil mi ya? Senin ananı bacını. Abi Macaristan'a dedik ki adamsın, kralsın, süpersin, harikasın. Senin gibisi yok. Harika bir şeysin. Keşke senin gibi olsam falan dedik adama. Papalıkla olan şeyimizi bitirdik abi, ilişkimizi. Hala dostuz da yani şey. Macaristan'ı övüyoruz. Öve öve bitiremiyoruz. Ki bize dost olsun da şu amına koyayım Osmanlısını bitirelim artık. Ne oluyor? Abi Rönesans gelmiş. Biz bunu nereden açıyorduk ya? Unuttum bak onu ben. Bir şey başardık. Oh shit, ne bu? Abi duvarları yapacağız da kimlerle yapacağız diyor. Osmanlı gelecek bak, defans yapalım. Duvar yapalım diyor. Sırplardan yardım alalım diyoruz. Bir de bunları biz yavaş yavaş yapalım ya. Okuyacağım hepsini bir dakika. Halka verirsek prestijimiz artıyor. Yani halkın işinde iyiyiz ama devlete vermiş bunu. 12 dukat veriyor. Sikiyim 12 dukat abi. Ver halka. Prestijimiz artsın. Anlayanla. Senin gibi ülkenin amına koyayım. Senin yardıma ihtiyacım olmayacak, olmaz artık. Tamam, senin gibi ülkenin amına koyayım. Prestij ve bir şey azaldı ama bir şey aldık, dur. Uy. Çok iyi bir komutan verdi lan bize, bir dakika. Evet güzelmiş ha. 156 dukatımız var, güzel. Osmanlı bize haraç vermeyi bırakmış. Yükümlülüklerini hatırlatalım mı? Tansiyon arttırmaya gerek yok mu? Lan Osmanlı seni bana vereceksin o parayı. Verdi vallahi. <laughs> Vallahi verdi ya. Vay ne vay. Ben o paranın hepsi şimdi gidip orada basmaz mıyım? -5 para gidiyor ama orada artıyor. İyi iyi güzel. Gemiler ne durumda? Gemi bakımı full mü ya bizde? Full'de değil mi? Aynen full'de. Osmanlı'ya Spy Network kuralım abi. Onu da öğrendim ha. Bunu yaptık mı bir yerde hak iddia edebiliyoruz. Yani Macarların bu kısımda da bize yardım etmemesi çok ayıp ya. Hakikaten bayağı ayıplı bir şey yani. Sene 1451. Ya, günümüz tarihindeki Osmanlı'nın bizi fethine yaklaştık abi. Ha bir kral ölmüş. Royal Marriage iptal. Okey abi. Çok da umurumda. Bunlar kaç tane orada gelecek lan buraya? Duvarlarımız güçlenmiş. Güzel. Bayağı iyi durumdayız ya. Öğrendim belli oluyordur yani. Aha, Osmanlı isyan. Kimle savaştayız biz? Osmanlı ile savaşa mı girdik? Osmanlı bize savaş açmış.
Geldim. Ufak bir işim çıktı. Şimdi durum bir dakika. Durumumuz iyiydi ama maalesef Osmanlı bize savaş açtı. Bu biraz kötü oldu. Şöyle ikiye alacağım. Bizi yerle bir ettiler. Ama Osmanlı bir aynı anda şeyde. Evet, bize yardıma geleceğini inşallah beyler. Evet, ordum yok oldu. Kaybettik galiba ya. Evet, bir tık kaybettik gibi. <clears throat> Ama savaşmayın beyler ha. Tabi değil. Oo, Sırbistan siktir gitmiş. Abi Sırbistan gitmiş. Osmanlı her yeri fethediyor. Kaybettik. Oyunu kaybettik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Dünyanın en kötü